Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam edemiyoruz. Niye diyeceksiniz? Şöyle bir sıkıntı oldu. Save dosyamız bozuldu. Ekranı görebiliyor musunuz? Şöyle bir ekrana geçiş yapayım. Bir saniye. Nasıl bozulduğunu anlatacağım. Save dosyası burada duruyor, görüyorsunuz. Ama ne hikmetse buraya girdiğimde giremiyorum save dosyasına. Burada göstermiyor bana. Ben de ne yapacağım bu durumda? Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Bizim eşyalarımızın olduğu evden bahsediyorum. Yani ana evimizle köylülerin bulunduğu bir yere ve mob diyorum. Hayvanlarımızın olduğu yeri sadece bir dünya üzerinde yapacağım ve bunu size göstereceğim. Onun dışında her şeyimizi tekrardan o şekilde orada devam etmeyi düşünüyorum. Ama niye böyle bir şey olduğunu benim de bir fikrim yok. Hatta şöyle içerisine girdiğimizde özellikler diyorum. Sizin gözünüzün önünüzde 507 megabaytlık dosya, yani şey de değil, hani bir dosya eksik olma ihtimali de yok burada diye düşünüyorum ama anlayan biriniz varsa save dosyasını size paylaşmakta sıkıntı yaşamam. Bugün değişme tarihi niye böyle onu anlamadım ama ben sabah denemeye çalıştım, girmeye çalıştım. Yine giremedim. Video çekecektim. Çekemiyorum. Gözükmüyor. Burada yeni şey de çıkmıyor. Onu da anlamış değilim. Şöyle size tekrardan, hatta oyunu kapatıp gözünüzün önünüzde tekrar oyunu açayım. Bu arada arkada şey de yapacağım. Bilginiz olsun. Introyu değiştiriyorum. Bir da onu da değiştireceğim, bilginiz olsun.
Tekrardan açtık ve yine gözükmüyor. Ben bunu anlamış değilim şu an. Dediğim şekilde şey yapacağım. Sadece bu video bu kadar kısa tutuyorum. Bilgilendirmek amacıyla. Burada bu videoyu sonlandıralım. Bir sonraki bölümde devam ederiz. Tabi bu sahneyi Creative'e geçip ben sizle göstereceğim nasıl yapacağımı. Yine aynı şekilde evi düzenleyeceğim. Köylülerin yerini de aynı şekilde yapacağım. Bir sadece mob farm'ı, ay mob farm'ı diyorum ya, yanlış aklım gidiyor. İnektir, koyundur vesaire dörder tane alacağım ve küçük bir yere koyacağım. Onu sonradan biz kendimiz düzenleriz diye düşünüyorum. Eşyalarımızı da bir önceki bölümlerde bakarak alacağım. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın ve bay bay.